Evet sevgili kitap dostları, Hobici, Figürcü, Kitapçı Seyyah'ın From the Other Side'ın güzel takipçileri. Hem figürlere hem gezilere her zaman hobilerinize bu kanalda yer vermeyi istiyoruz. Ve bu yüzden bu kanalı daha da zenginleştirmeye, yeni abonelerle büyütmeye kararlıyız. İnşallah desteklerinize biz de tabii ki muhtacız. Bir küçük beğeni, like, abonelik bizleri çok mutlu eder. İbni Battuta Seyahatnamesi şu anki sesli kitaplarımızdan aslında en önemlisi, ilki de diyebiliriz. Ve yeni e, seyahatler, seyahatnameler, e, özellikle birinci ağızdan tarihi ayrıntılara yer veren bu tür kitaplara devam edeceğiz. Bunu da ilk önce söyleyeyim. E, küçüklerimiz, büyüklerimiz, kitap okumaya bu hayat koşturmacasında çok değer veremeyen herkes aslında bu tür e, sesli kitaplardan faydalanıyor son dönemde. Biz de mutluyuz. O yüzden e, çok da vakit kaybetmeden başlayalım istiyoruz. İbn Battuta Seyahatnamesi'nde Mısır'daki, daha doğrusu Kahire'deki izlenimleriyle devam ediyorduk İbn Battuta'nın. Çok önemli Kuzey Afrika kökenli bir seyyahtı biliyorsunuz. Ee, bakalım neler demiş. Kahire'den çıkış Mısır'ın Said bölgesine, oradan Ayzap'a seyahat. Said yoluyla Hicaz'a gitmek üzere Mısır'dan yola çıktım. Taceddin Hanan'ın Deyrüttin'de inşa ettirdiği Ribat'ta bir gece kaldım. Burası muazzam bir yapıdır. Resulullah'ın tasının bir parçası, gözlerine sürme çektiği kalem ve kendi el cehizle pabuçlarını diktiği iğne burada bulunmaktadır. Az, ayrıca Hazreti Ali'nin kendi eliyle istina ettiği mushaf da buraya konulmuştur. Binayı yapan Taceddin'in andığımız değerli eserleri yüz bin dirheme satın aldığı ve bu ribatı yaptırdığı söyleniyor. Taceddin böyle hayırlı bir iş yaparak gelip giden gariplere, yolculara bedava yemek vermiş, buranın hizmetinde bulunanlara da maaş tayin etmiştir. Bu iyi niyetinden ötürü Allah onu mükafatlandırsın, diyor İbn Battuta. Ribat'tan çıkıp Nil kenarında Münyetül Kayit adı verilen küçük bir kasabaya uğradıktan sonra Buş şehrine vardım. Burası keten bakımından çok zengindir. Mısır'ın diğer şehirlerine ve İfrikiye'ye, yani Kuzey Afrika'ya ihraç edilen keten buradan çıkar. Buş'tan çıkıp Delas'a ulaştım. Burası da ketenin bolca yetiştiği yerlerden biridir. Aynı şekilde diğer Mısır şehirlerine ve İfrikiye'ye buradan ihracat yapılır. Daha sonra Biba'ya, oradan da Behnese'ye vardım. Behnese bahçeler içerisinde şirin bir şehirdir. Gayet kaliteli yün kumaşlar üretilir burada. Şehrin kadısı Erdemli Bilgin Şefeüddin ile görüştüm. Ayrıca Şeyh Ebubekir Acem ile de buluşarak evine misafir oldum. Verdiği ziyafette bulundum. Yolculuğumun devamında Münyetu İbni Hasip denilen beldeye vardım. Nil kıyısında kurulu olan bu şehir Said bölgesindeki yerleşim merkezlerinden kesinlikle üstündür. Okulları, gezilecek yerleri, zaviyeleri ve mescitleri vardır. Burası eskiden Mısır valisi Hasib'e bağlı bir kıyı kasabasıymış diye de ekliyor.
Vali Hasib'in ilginç hikayesi diyerek devam ediyor İbn Battuta. Anlatılanlara göre Abbas halifelerinden biri Mısır halkına kızarak onları küçümsemek amacıyla kölelerinden en değersizini oraya vali yapacağına dair yemin eder. O sıralarda Hasip adlı bir köle hamamda külhancı olduğu için insanların en değersizi sayılmaktadır. Halife derhal Hasib'i huzuruna çağırır. Ona anlı şanlı bir hilat yani özel elbise giydirir ve Mısır valisi olsun diye yola salar. Halife sanır ki gönderdiği adam aşağı sınıflara mensup olduğu için sonradan mal ve mevki sahibi olan herkes gibi Mısır ahalisine sıkıntı verecek. Lakin Hasip Mısır'ın huzurunu sağlayınca halka iyi davranmaya da başlar. Sorumluluktan kaçınmayışı, fedakarlığı ve ikramıyla ünü dünyayı tutar. Halifenin yakınları ve devlet büyükleri Hasib'in ziyaretine vardıkça hediyelerine mazhar olarak memnun bir şekilde Bağdat'a dönerler. Bu arada halife günlerden beri bazı yakınlarını aratmaktadır. Neden sonra çıka gelen yakınlarına niçin bu kadar geç kaldıkları sorulunca adım adamlar Hasib'in yanında bulunduklarını, müthiş armağanlar aldıklarını söylerler. Bunun üzerine küplerine binen, küplere binen halife Hasib'in gözlerine mil çekilmesini, onun apar topar Mısır'dan çıkarılmasını, Bağdat'a götürülüp bir sokağa bırakılmasını emreder. Kendisini yakalamaya geldikleri sırada Hasib'in, Hasip evin dışındadır. Bu arada parmağında bulunan kıymetli bir yakut yüzüğü saklamış ve geceleyin elbisesine dikmiştir. Nihayet gözleri oyularak götürülüp Bağdat sokaklarından birine bırakılır. Şairin biri yanından geçerken, "Hasip, senin için övgü dolu bir kaside yazarak da Bağdat'tan Mısır'a vardıysam da artık senin oradan dönmüş olduğunu görüyorum. Bu kasidemi dinlemeni isterdim" deyince Hasip, "Bu kötü haldeyken seni nasıl dinleyeyim" diye karşılık verir. Şair ise, "Amacım senin dinlemendir. Hediye vermene gelince böyle bir şey beklemiyordum. Halka çok iyilik ettin, iyi bir insansın sen. Cenab-ı Hak sana mükafatını verecektir" der. Hasip ise, "Pekala, oku öyleyse" deyince şair şu beyitlerle başlayan kasidesini okur. Sen bereketli Hasipsin şu mübarek Mısır'ın. İkiniz de denizsiniz, beraber fışkırın. Kasidenin sonuna geldiği zaman Hasip elbisenin bir tarafında bulunan dikişi şaire göstererek sökmesini ister. Şair Hasip'in dediğini yapar, yakut ortaya çıkar. Şair almaktan çekinirse de Hasip zorla, yemin içerek bu değerli armağanı adama verir. Şair çarşıya gidip elindekini kuyumculara gösterir. Kuyumcular bu taşın ancak halifeye layık olduğunu anlayarak durumu hükümete haber verirler. Bunun üzerine halife şairi çağırtarak aldığı yakuta dair bilgi ister. O da mecburen hadiseyi anlatınca halife, Hasip gibi asil bir insana yaptığı haşin muameleye pişman olarak onun huzura getirilmesini ve pahalı hediyelerle memnun edilmesini emreder.
Halife sarayda ona ne istediğini sorunca o Münye şehrinin kendisine verilmesini ister. Dilediği gibi kabul edilir. Böylece Hasip ölünceye kadar burada oturduğu gibi öldükten sonra da bu yöre onun çocuklarına, torunlarına miras kalır. Ben bu şehre vardığım sırada kadı Fahrettin Nüveyre Maliki'ydi. Valide Emir Şemseddin diye tanınan cömert biriydi. Bu şehirde ikametim sırasında bir gün hamama gittim. Orada yıkananların hiç örtünmediğini görünce çok şaşırdım ve üzüldüm. Durumu valiye bildirdim. Vali benim o semtten ayrılmamı emrederek hamamı kiraya çalıştıranları çağırttı. Ve kim peştemalsiz girerse cezalandırılacağına dair ağır tehditler savurdu. Bu şehirde ikametim sırasında bir gün hamama gittim. Münyetül İbn Hasip denilen bu yöreden ayrıldım. Nil'den iki mil uzaklıkta Menlevi denilen küçük bir kasabaya geldim. Kadısı fıkıhta uzman olan Şerefeddin Demiri'dir. Şafii mezhebindendir. Halkın ileri gelenleri Beni Fudail, Fudail sonundan, soyundan olanlar diye tanınmaktadır. Yine bu soydan gelen biri güzel bir cami yaptırarak malının büyük kısmını buraya harcamıştır. Şehirde on bir büyük şeker damıtma atölyesi vardır. Belde halkının adeti gereğince fakir veya kimsesiz bir adamın herhangi bir dükkana girmesine mani olunmaz. Fakir sıcacık somunu alır, şeker kaynatılan kazana atar, sonra şerbete bulanmış ekmeği alıp gider ve afiyetle yer. Menlevi'den Menfelut şehrine vardım. Nil kıyısında olan bu şehir, manzarasının güzelliği, binalarının zarafeti ve bağ bahçesinin çokluğu ile ün salmıştır. Bir minberin hikayesi diye devam eder İbn-i Battuta. Şehir halkının anlattığına göre Melik Nasır, Allah rahmet eylesin, Mescid-i Haram için gayet güzel ve büyük bir minber yapılmasını emreder. Daha sonra bu şahane minberin Nil yoluyla Cidde denizinden Kutlu şehir Mekke'ye gönderilmesini ferman eder. Lakin minberi taşıyan gemi Menfelut'ta söz konusu mescidin hizasına varınca şiddetli bir rüzgar muhalefetiyle karşılaşır. Bir karış dahi ilerleyemez. Gemidekiler şaşıp kalır. Günlerce bekledikleri halde gemi yürümemektedir. Vaziyeti Melik Nasır'a bildirirler. Nasır, minberin Menfelut Camii'ne konulmasını emreder. Öyle yaparlar. Ben bu camide o minberi gördüm. Menfelut'ta Neyda adında tadı bala benzeyen, aslı buğdaydan elde edilen bir madde vardır. Mısır çarşılarında bolca satılan bir şerbettir bu diye ekler İbn Battuta. Biraz gördüğünüz gibi daha kesik kesik anıları, gördükleri sürekli farklı bölümlerde aktarıyor. Tabi daha sonra yazıya dökülürken de burada kopukluklar olmuş olabilir. Ancak bir seyyahın özellikle bu şekilde madde madde gitmesi herhalde o dönemki genel yazım stiline de uygun.
Asyut, İhmim ve Hiu diyerek yeni bir bölüm açıyor. Menfelut'tan hareket ederek Asyut'a ulaştım. Çarşıları geniş ve bereketli bir beldedir. Orada kadılık yapan Şerefeddin Abdurrahim'in lakabı Mesammed'dedir. Hikayesi şöyledir. Mısır ve Şam'da vakıflara verilen zekat ve sadakalar kadıların elinde toplanır ve bir şehre gelen fakir önce kadıya müracaat eder. O da fakire gücü yettiğince bir şeyler verir. Şerafettin kadı iken fakirin biri müracaat ettiğinde hasıl masamme demiş, yani şu anda bir şey kalmadı. Böylece bu söz ona lakap olmuştur. Asyut'tayken yörenin ileri gelenlerinden Şeyh Şihabettin Sabah kent tekkesinde beni ağırladı. Asyut'tan İhmim'e geçtim. Gayet büyük ve sağlam binalara sahip güzel bir şehirdir. Orada taştan yapılmış bir tapınak vardır. İçinde çeşitli duvar resimleri, eskiden kaldığı için bugün anlaşılması güç kitabeler, yıldız resimleri ve gökle ilgili yörünge çizimleri mevcuttur. Oradakilerin inancına göre bu bina Nesri Tayir, Akrep burcundayken yapılmıştır. Orada hayvanların ve başka şeylerin de resimleri vardır. Bu çizimler hakkında halk arasında bir takım söylentiler dolaşsa da bana göre aslı astarı yoktur. İhmim'de Hatip adında biri bu tapınaklardan bir kısmını yıktırıp taşlarıyla okul yaptırmıştır. Onu kıskananlar adamın elindeki serveti bu tapınaklardan kazandığını söylüyorlar. Orada Şeyh Ebul Abbas Abdülzahir'in tekkesine indim. Bu şeyhin dedesi olan Abdülzahir'in türbesi de burada bulunuyor. Ebul Abbas'ın Nasreddin, Mecdüddin ve Vahidettin adlarında üç kardeşi vardır. Onlar şehir kadısı Muhlis, Ayan takımın demin bahsettiğim Hatip Nurettin, onun çocukları ve daha birçok bilginle beraber Cuma namazından sonra toplanır, ikindi namazına kadar Kur'an hatmeder ve zikir çekerlermiş. İkindi namazını kıldıktan sonra Kehf suresini okur, adetleri gereğince akşama doğru evlerine dönerler. İhmim'den sonra Nil kenarında bulunan büyük bir şehre Huya'ya varıp Takuyuddin Sirac'ın zaviyesine indim. Orada her gün sabah namazından sonra Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okunduğunu, ardından Şeyh Ebu'l Hasan Şazili'nin özel virtleriyle Hizb-i Bahr duasını okunduğunu gördüm. Bu şehrin ermişleri arasında Şerif Ebu Muhammed Abdullah el-Hasani'yi sayabilirim. Şerif Ebu Muhammed'in bir kerameti diyerek ekliyor. Yüzünü görme şerefine erişmek ve hürmetlerimi arz etmek amacıyla bu şeyhin yanına gittim. Maksadımı sordu. Cidde yoluyla Kabe'yi hac etmek niyetinde olduğunu söyledim. Yüzünü bana dönerek, şimdi amacına erişemeyeceksin, geri dön. İlk haccını buradan değil, Şam yoluyla yapacaksın buyurdu. Yanından ayrıldığımda onun söylediğini yapmayıp Ayzap'a kadar devam ettiysem de daha ileri gitmek mümkün olmadığından geri döndüm. İleride anlatacağım gibi önce Mısır'a, yani Kahire'ye, oradan Şam'a gittim ve tam da şeyhin haber verdiği tarzda Şam yoluyla hac ettim diyor İbn Battuta. Biraz atlayarak da devam edeceğim. Dikkat etseniz İbn Battuta seyahatnamesi çok fazla özel isim, çok fazla mekan ismi, tam bir e, esasen doktora, belki daha sonrasını e, hedefleyen akademisyenler için muhteşem bir e, hazine, bilgi hazinesi. Ancak bizlerin Bu sesli kitapta sizlere aktardığı bu ayrıntılar biraz sizleri yorabilir. Çok Arapça, çok Farsça, çok kendine has tabi yöre dillerinden de isimler bunlar. Ve bu isimlerin üzerinden böyle okumalar yapmak da sizleri, beni dahi yoruyor. Belki farklı hecelemeler, yanlış hecelemeler yapıyorum. Bu yüzden de affınıza sığınıyorum. Bu bölümü de şu şekilde bir kısmını atlayarak bitirmek istiyorum. on beş gün seyahatten sonra Ayzap şehrine vardık. Burası balığı ve sütü bol olan büyük bir yerleşim merkezidir. Yukarı Mısır diye bilinen Said Mısır bölgesinden Ayzap'a tahıl ve hurma gönderilir. Bucat ırkından olan ahalisi siyahtır. Sarı bir çarşafa bürünürler. Başlarına parmak genişliğinde bir sargı sararlar. Bunların adetlerine göre kız çocuğuna miras dahi yoktur. Yemekleri deve sütünden ibarettir. Mahari tabir edilen hızlı develere binerler. Bunlara sup, alaca adını verirler. Şehir gelirinin üçte biri Melik Nasır'a, üçte ikisi Bucat kabilesinin reisi Hadrebi'ye aittir. Ayzap'ta İmam Kastalani'ye ait olduğu söylenen bir mescit vardı ve bereketiyle ün salmıştı. Ben de orayı ziyaret edip manevi havasının güzelliğinden nasibini aldım. Bu şehirde Musa ve Muhammed Marakeş diye bilinen iki şeyh oturuyor. Şeyh Muhammed kendisinin Fas kralı Murtaza'nın oğlu olduğunu iddia ediyor. Söylenenlere bakılırsa doksan beş yaşındaymış. Ayzap'a vardığımızda Bucat reisi Hadrebi Türklerle yaptığı savaşı kazanmıştı. Türkler, parantez içinde Memlüklüler, gemileri battığı için geri çekilmek zorunda kalmışlar. Bu yüzden deniz yoluyla hac etmek iyice zorlaştı. Azık olarak ne hazırlamışsak hepsini satarak develerini kiraladığımız bedevilerle beraber yukarı Mısır'a geri döndük. Oradan daha önce bahsettiğim Kus şehrine vardık. Oradan da Nil yoluyla kuzeye, yani aşağı bölgelere indik. O sıralarda nehrin suları iyice yükselmeye başlamıştı diyor İbn Battuta. Dikkat etseniz bir süredir okuyoruz ve ilk defa Türkler ifadesi geçiyor. Memlüklüler tabi biliyorsunuz esasen Türk olarak bilinen, o döneminde daha tam anlamıyla hakimiyete başlamamış. Bizim Selçuklu dönemimiz malumumuzdur, Anadolu'da yeni başlıyor. Ve o yüzden bu Kuzey Afrika'daki önemli temsilciler için, entelektüel o zamanın İslam dünyası entelektüelleri için İbn Battuta gibi Türkler biraz daha savaşçı, tabii ki daha fetih hareketlerini tam da başlatmamış ama güçlü olarak bilinen halk grubu. İslam'ın bayraktarlığına bir sonraki on yıllarda, yüz yıllarda biliyorsunuz hem Selçuklu hem Osmanlı ile devam edecek. Ama İbn Battuta için şu anda çok da e, atıf yapılan bir halk grubu değil, en azından şu bölüme kadar. sekizinci bölüm olarak elimde tuttuğum basımda Kahire'ye dönüş ve Gazze'ye seyahat. Gazze şu anda dahi hala ne yazık ki insani dramlarla, acılarla, soykırıma varan ne yazık ki müdahalelerle sarsılan bir bütünlük. Ama o dönemde dahi ne kadar kutsal, ne kadar aslında tarihi bir bölge Gazze'ye seyahat diye İbn Battuta e, kayıtlarını yapmış. Kus'tan sekiz gece sonra Mısır'a vardık. Mısır'da yani Kahire'de bir gece kaldıktan sonra yedi yüz yirmi altı Şaban'ın ortalarında Şam'a yöneldim. Bir müddet sonra Belbeys'e ulaştım. Bahçeleri çoktur buranın. Orada anılmaya değer bir kimseye rastlamadım. Belbeys'ten Salihe'ye vardım. Orada kum tepelerinden geçerek Savade, Verade, Mutaylap, Ariş ve Heruba konaklarına uğradım. Burada her menzilde kervansaray mevcuttur.
Yolcular hayvanlarıyla oraya inerler. Han adı verilen bu binaların çevresinde yolcular için su dolu büyük fıçılar vardır. Misafirler bedava su çekerler buralardan. Bir de dükkan vardır. Bineği ve kendisi için gerekli şeyleri buradan satın alır yolcular. Bu menziller arasında Katya adıyla bilineni çok ünlüdür. Burada tüccardan vergi alınır. Malları ve yanlarında bulunan her şeyi sıkı bir muayeneden geçirilir. Hatta orada resmi dairelerin, memurların, özel yazıcıların ve tanıkların bulunduğunu da söyleyebilirim. Oranın bir günlük geliri bin dinardır. Hiçbir yolcu ve tüccar Mısır'dan Memlük hükümeti tarafından yaz verilmiş bir izin kağıdı olmaksızın Şam bölgesine yani Lübnan ve Suriye'ye geçemez. Karşıdan gelen de Şam'dan verilmiş izin kağıdı bulunmadan Mısır'a geçemez. Bunun böyle olması hem mal emniyetini sağlamak hem de Irak casuslarından, yani Moğolları kastediyor burada İbn Battuta, korumak içindir. Bu uzun güzergah Bedevilerin garantisi altındadır. Orayı korumak görevi bunlara verilmiştir. Gece olunca kumun üzerini silerek bütün izleri yok ederler. Sabahleyin görevli emir gelip yol üzerindeki kumu kontrol ederler. Bir iz bulunduğu takdirde iz bırakan huzura gelmesini emreder Bedevilere. Arama yapılır. İz bırakan yakalanıp derhal emire çıkartılır. O da gereken cezayı verir. Katya'ya vardığımda oranın seçkin emirlerinden İzzettin Üstad-ı Dar Akmari bana bir ziyafet verdi. Beraberindekilerinden de rahatça geçmesini müsaade etti. Onun yanında bulunan denetleme memuru Abdülcelil Mağribi, Mağripleri yani Fasları iyi tanırdı. Fas halkından olup Katya'yı ziyaret edenlerin hangi şehirden geldiğini sorar. Böylece Faslı misafir diğerleriyle karıştırılmaz, kolayca Katya'dan geçer diyor İbn Battuta. Daha sonra Gazze şehrine vardık. Burası Mısır tarafından gelenler için ilk büyük Suriye şehri olarak göze çarpar diyor. Nüfusu kalabalık, caddeleri bakımlı, bazı mescitlerin çevresinde duvar dahi yoktur. Orada çevre duvarları yıkılmış fakat mimari açıdan hala güzelliğini koruyan bir cami vardır diyor. Şimdi bile içinde cuma namazı kılınan bu büyük cami Ulu Emir Cevali tarafından yaptırılmıştır. Minberi beyaz mermerdendir. Gazze'nin başkadısı Bedrettin Silhati Hurani, en büyük bilgini ise Alameddin Salim'dir. Benu Salim yani Salim oğulları şehrin saygın ailelerindendir. Ve bu soydan gelen Şemseddin de Kudüs kadısıdır diye ekliyor İbn Battuta Gazze hakkındaki ilk izlenimine. Daha sonra da Gazze'den Kudüs'e seyahat diye bir alt başlık açıyoruz. Gazze'den Halil İbrahim kasabasına gittim. Yüce Allah Peygamberimiz Muhammed ve İbrahim'i rahmetiyle kuşatsın. Burası alan bakımından pek büyük değilse de manevi yönden çok kıymetlidir. Bu şehir bir vadi içinde ışık gibi parlıyor. Dış görünüşü çok hoş, iç kısımları pek şerin. Yontma taştan yapılmış yüksek mescidi mimari değere sahip ve çok sağlam. Bir sütuna yerleştirilmiş büyük taşın bir cephesi otuz yedi karış uzunluğundadır ve Hazreti Süleyman, Allah'ın selamı onun üzerine olsun tarafından cinlere yaptırıldığı anlatılır. Mescidin içinde bulunan kutsal mağarada İbrahim, İshak ve Yakup peygamberlerin Allah'ın selamı ve bereketi bizim elçimize ve onlara olsun Mezarları vardır. Karşı taraflarında mübarek eşlerine ait üç kabir bulunuyor. Hala sağlam kalmış mermer bir merdivenle minberin sağ tarafındaki kıble duvarına bitişik noktadan dar bir geçite inilir. O dar geçit üç kabrin sahiplerinin bulunduğu mermer döşeli bir dehlize ulaştırır bizi. Söylenenlere göre burası yukarıdaki mezarların gerçek haznesidir ve asıl mezarlığın tam hizasında bulunmaktadır. Kutlu mağaraya giden yol orada ama şu anda kapalı. Ben buraya birkaç defa indim. Bu üç mübarek kabrin hakikaten orada bulunduğuna kanıt olarak bilginler tarafından aktarılan rivayetler arasında Cafer Razi'nin El-Müsrifil Kulüp adını verdiği kitabından şu bölümü aktarmakta isterim diyor İbn-i Battuta. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun aktarıldığına göre Allah elçisi şöyle buyurdu. Melek Cebrail beni İsra gecesi Beyt-i Makdis'e götürdüğü vakit İbrahim'in kabrine uğradım. Bana in, iki rekat namaz kıl. Çünkü burası pederin İbrahim'in kabridir diye buyurdu. Sonra Beytüllahim denen mıntıkaya uğradım. Yine in, iki rekat namaz kıl. Burada kardeşin İsa doğmuştur diye buyurdu. Sonra beni sahraya getirdi. Peygamberin sözünün geri kalan kısmı yukarıdaki ismini andığım El-Müsrifil Kulüp Siyahatil Kabri İbrahim ve İshak ve Yakup adlı eserde mevcuttur. Müslüman halkının ermişlerinden büyük alim Hatip Burhanettin Caberi ile bu şehirde görüştüm. Ona İbrahim peygamberin kabrinin hakikaten burada bulunup bulunmadığını sordum. Şöyle cevap verdi. Bildiğim bütün ilim sahipleri o kabirlerin İbrahim, İshak ve Yakup peygamberlere ve onların eşlerine ait olduğunu kabul ediyor. Sapkınlardan oluşan bir grup hariç kimse bu hususta kötü konuşmadı. Bu haber önceki ulu bilginlerden sonrakilere aynen nakledildiği için kuşkudan uzaktır. Anlatıldığına göre bilginlerden biri bu mağaraya girerek Hazreti Sara validemizin mezarı yanında durur. O esnada yanına gelen yaşlı bir adama bu kabirlerden hangisi Hazreti İbrahim'indir diye sorar. Yaşlı adam İbrahim'in herkesce bilinen kabrini gösterir. Sonra oraya bir genç gelince bilgin ona da aynı soruyu sorar. Cevap değişmez. Sonra bir çocuk gelir ziyaretçi olarak. Ona da aynı soruyu sorunca durum yine değişmez. Aynı cevap gelir. Bunun üzerine bilgin bu kabrin hakikaten İbrahim'in kabri olduğuna tanıklık ederim. Bunda kuşku yoktur diyerek mescide girer. Namaz kılar. Ertesi gün dünyadan göçer. Yusuf peygamberin kabri de bu mescidin içindedir. Halil Mabed'in doğu tarafında Gavru Şam mıntıkasına bakan yüksek tepenin üzerinde Lut peygamberin kabri vardır. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Kabrin üzerine geniş, güzel bir bina inşa edilmiş. Türbe bu bina içindeki hücrelerden birinde olmuş. O hücrenin, o hücrenin rengi beyazdır. Mimari açıdan çok güzeldir. Herhangi bir şeyle de örtülmemiştir. Lut Gölü yani bugünkü Ölüdeniz de bu civardadır. Suyu çok tuzludur. Lut kavminin yaşadığı ülkenin burası olduğu söyleniyor. Lut peygamberin türbesinin yanında Yakin Mescidi vardır. Epey yüksek bir noktada ve aydınlığıyla tüm binaları gölgede bırakıyor. Yanı başında sadece bir ev mevcuttur. Orada da mabedin hizmetlerini gören adam oturuyor. Mescidin iç kısmında kapıya yakın bir yerde tek kişinin sığacağı mihraba benzer çökük bir yer vardır. Lut milleti mahvolduğu zaman İbrahim peygamberin Allah Allahu Teala'yı anmak için orada secdeye vardığı ve başını değdirdiği noktanın hareket ederek bir miktar çöktüğü anlatılmaktadır.
Yakınında bulunan mağarada Hazreti Hüseyin'in kızı Fatıma'nın kabri, kabri vardır. Allah onlardan razı olsun. Kabrin yukarısında ve aşağısında bulunan iki mermer levhanın son derece nefis bir hatla şunlar yazılı olduğu görülmektedir. Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla. Ebedi yücelik ve kalıcılık ona özgüdür. Yarattığı her şey onun. O kullarına faniliği takdir etti. Peygamber de bir örnektir herkesin gidiciliğine. Bu mekan Hüseyin kızı Fatıma'nın ki Ümmü Seleme diye bilinir kabridir. Allah onlardan razı olsun. Öteki levhanın Mısır'ın meşhur taş yontucusu Muhammed bin Ebu'l Sehle eseri olduğu söyleniyor. Onun üstüne şu beyitler kazılmıştır. Gömdüm toprak ve taş arasında o narin bedeni. O yanık bağrım da onun sıcak meskeni. Ey Fatıma soyundan gelen Fatıma'nın yattığı tarihli kabir. Ey yücelerin evladına yar olan. Ey ışıyan yıldızlardan doğan kızın mezarı. Sen de ne ulu bir kadın yatıyor bir bilsen, iffet, Allah sevgisi ve vakarın kaynağıdır o, diyor. Kudüs diyerek alt başlığını yeni bir, bir, bir şey ekliyor e, İbn Battuta ve diyor ki buradan Kudüs'e hareket ettim. Yolda Yunus peygamberin kabrini ziyaret ettim. Yanı başında büyük binalar ve bir mescit vardı diyor. Orada İsa'nın doğduğu ve doğumundan önce Meryem'e uzatılan meşhur hurma ağacının izlerinin bulunduğu Beytüllahim'i ziyaret ettim. Çok kalabalık bir yer. Hristiyanlar buraya hürmet gösteriyorlar. Gelen ziyaretçilere ziyafetler veriyorlar. Daha sonra Beytül Makdis yani Kutlu Ev diye bilinen mescide ulaştım. Burası yücelik sıralamasında iki ulu mescitten, Mescid-i Haram ve Ravza-i Mutahhara'dan hemen sonra gelir. Şehir gayet büyüktür. Binaları yontma taşla inşa edilmiştir. Erdemli Sultan Selahaddin Eyüp Hak Teala onu İslam'a yaptığı hizmetlerinden ötürü mükafatlandırsın diyor. Bu şehri fethettiği zaman kale duvarlarının bir kısmını yıktırmıştır. Daha sonra Melik Zahid Baybars, Franklar gelir de kullanırlar endişesi duvarların tümünü tahrip etmiştir. Bu şehirde daha önce su yoktu. Şam bölgesinin merkezi olan Dımaşk'ta emirlik eden Sayfettin Tinkız şu anda mevcut olan suyu getirmiştir diyor. Ve Kutlu Mescit. Bu mescit sanatkârane bir tarzda yapılmış en ünlü mabetlerdendir. Mimari açıdan eşsiz güzelliktedir diyor İbn Battuta. Yeryüzünde bundan daha büyük mescit bulunmadığı söyleniyor. Doğudan batıya uzunluğu Malikiye ölçüsüyle yedi yüz elli iki arşın, güneyden kuzeye genişliği ise yedi yüz otuz beş arşındır. Üç taraftan ayrı ayrı kapılar vardır. Ben kıble tarafının yalnız bir kapısını biliyorum. Oradan imam girer. Mescit çatısız geniş bir meydandan ibarettir. Sadece Mescid-i Aksa diye bilinen kısım tamamen çatıyla örtülüdür. Mimarisinde göze çarpan hüner ve sanat insanı hayrete düşürmektedir. Kubbenin her yanı altın yıldızla çeşit çeşit rengarenk nakışlarla süslüdür. Mescitte üstü çatıyla kaplanmış birkaç bölüm daha vardır. Kubbetüs Sahra, Kaya Kubbesi. Bu kubbe de çok sağlamdır. İnsanı şaşırtan derecede son derece garip bir yapı. Güzellikten nasibini almış, her yanı sanatkarca bezenmiştir. Mescidin tam ortasındaki yüksek çıkıntı üzerine inşa edilmiştir. Oraya mermer bir merdivenle çıkar, çıkılır. Dört kapısı vardır. Kubbenin her yanına sanatkârane bir tarzda mermer döşenmiştir. İçini ve dışını tüm güzelliklerini ve süslerini tarif etmekten kalem aciz kalır. Süslerin çoğu altın yaldızlı olduğundan ışık gibi parlar. Bir yanıp bir söner.
Kubbenin tam ortasında kitaplarda anlatıldığı gibi elçiler önderi peygamberimizin yükseldiği kutsal kaya yani sahra görülür der. Bu kaya pek serttir. Yaklaşık bir adam boyu yüksekliktedir. Alt tarafında bir oda sayılabilecek kadar geniş bir mavra mevcuttur. Buranın da yüksekliği ortalama insan boyundadır ve içeriye merdivenle inilir. Orada mihrap şeklinde bir çıkıntı vardır. Kayanın etrafını çepeçevre saran iki kafes bulunuyor. Kayaya daha yakın olan demirden, uzak olansa ahşaptan mamuldür. Ayrıca kubbenin üzerinde asılı bir kalkan vardır. Halk bu kalkanın cengaver Hamza Abdülmuttalib'e ait olduğuna inanır. Kudüs'te bulunan bazı mübarek mekanlar diye bölüme devam ediyor İbn Battuta. Bunlardan biri şehrin doğusunda yüksek bir tepenin üzerinde Cehennem Vadisi diye bilinen bir çukurun kenarındaki binadır. İsa peygamberin göğe çıktığı yerin burası olduğu söyleniyor. Ünlü Sufi Rabia Adaviye ile karıştırılmaması gereken ve çölde gezdiği için Rabia Bedeviye denilen muhterem hatunun mezarı da ziyaret edilen mekanlardandır. Cehennem Vadisi'nin tam ortasında bulunan bir kilise Hristiyanlar Hazreti Meryem'in kabridir diyerek çok hürmet gösterirler. Yine orada Hristiyanlarca kutsal kabul edilen başka bir kilise mevcuttur. Onlar burayı ziyaret ederler. Hazreti İsa'nın kabri olduğuna inanırlar. Fakat bu gerçek değil. Oraya gelen her Hristiyan Müslümanlara belirli bir vergi sunmaya ve bazı aşağılayıcı hareketlere katlanmaya mecburdur. Gururunun kırılması pahasına tahammül eder buna. Orada İsa peygamberin beşiğinin konulduğu yer vardır. İnsanlar uğur ve bereket için oraya giderler. Rabbimizin selamı ve bereketi Peygamberimiz İsa peygamberin üzerine de olsun diye İbn Battuta saygılarını sunuyor. Kudüs'lü birkaç bilgin ve erdemli insan. Bunlar arasında Gazze'nin büyüklerinden Şehir Kadısı Şemseddin Salim Gazi, Hatip İmreddin Nebulusi, Hadis bilgini Şihabettin Tebari'yi, o sırada yolculuk ettiği için Kudüs'te bulunan Maliki bilgini, Tekke Şeyhi Ebu Abdullah Muhammed Garneti'yi, Salih kullarından Mahcup diye tanınan Ebu Ali Hasan, Ermiş Kemalettin ve Erzurumlu Ebu Abdurrahman Mustafa'yı da sayabiliriz diyor. Bu sonuncusu Şeyh Taceddin Rıfai'nin talebelerindendir diyor ve ben onunla görüştüm ve onun elinden tasavvuf hırkası giydim diyerek bölümü bitiriyor. Bir sonraki bölümde de Kudüs'ten Hama'ya yolculuk. Hama da biliyorsunuz Suriye içerisinde bu aralar oldukça bilinen bir bölge. Ve biz de bugünkü kaydımızı burayla bitirelim. Bir sonraki bölümde yine Hama'ya yolculuk diyeceğiz. Biraz daha kısaltarak devam edeceğiz sevgili dinleyiciler. İbn Battuta Seyahatnamesi çok çok değerli. Her kelimede, her e, dikkat etseniz bölge, şehir isminde bugünkü tarihimize de bir adım daha yaklaşıyoruz. Anadolu tarihine biraz biz vakıf olurken, o tarafları incelerken hemen aşağımızdaki bazı bölgeleri, aslında kuzeyimizdeki bölgeleri de hep biraz az öğrendik. Ama e, İbn Battuta bize bunları hatırlatıyor. Bu anılarla, bu kadar fazla isimle aslında bize bir şey ifade etmek istiyor. Buralara bakalım, buraları inceleyelim. Tabii ki bir kişinin bunların hepsini bilmesi, hepsine aynı derecede vakıf olması kolay değil. Ama özel incelemek isterseniz, özellikle bu bölgelere, kişilere vakıf olmak isterseniz derinlemesine araştırmaları siz de bir yerden, bir bölge, bir isimden başlayarak başlayabilirsiniz. En azından İbn Battuta'nın bize vermiş olduğu şevk ve motivasyon bu konuda çok değerli. Örnek olarak Gazze'nin, Kudüs'ün hepimiz kutsallığını biliriz.
Ee, ama yaşanan hala bu zor günlerde, insanlık acılarının, dramlarının da yaşandığı bu bölgelerde belki biraz daha buraların tarihine vakıf olmalıyız. Hepimizden bazı anılar, bazı bilgiler bu tür seyahatnamelerde, kitaplarda karşımıza çıkıyor. Ben izlediğiniz için tekrar, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Dinlemek, izlemek bu kanal için sizlere bir şey vermek bizim en büyük amacımız dediğim gibi. Hobilerle, güzelliklerle, hayatınıza yeni renkler, bilgiler katmak işin başından beri birinci amacımız. Hem figürlerimiz, hayal dünyamız için, hem bu tarihi ve sosyal bilgilerimizi arttırdığımız seyahatname, kitap dinletilerimiz, hem tabii ki gezi ile beraber insanlığa, farklı bölgelere dair bu tür birikimlerimizi arttırmamız kanalımızda şu an yaptığımız en önemli katkılar. Umarız yeni videolarda görüşeceğiz. Ee, beğenileriniz, bir küçük yorumunuz, bir küçük e, like'ınız e, uluslararası ifadeyle bizleri mutlu eder. Teşekkür ediyoruz. Güzel ve sağlıklı güzel günler diliyoruz.